Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bugün J L P T N beş grameri olan Keredomo'yu göreceğiz. Keredomo'nun görmüş olduğunuz gibi birçok anlamı var fakat hepsi de aynı anlam. Yani farklı kelimeler yazılıyor fakat hepsi aynı anlam bildiğiniz üzere. Fakat e, eğer Türkçe çevireceksek en çok ama ya da ancak e, kelimelerini kullanmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben hep öyle yapıyorum. Başka bir şey yok yani. E, tabii siz de bununla birlikte gerçi falan da şey yapabilirsiniz. Neyse, çok da fazla uzatmanın anlamı yok. Nasıl kullanıldığını gelecek olursak ilk öncelikle. Şimdi şöyle bir şey var. Fiilden sonra ya da fiilin mas çekim halinden sonra ya da isim ya da e, ne bileyim i sıfatı, na sıfatı falan değil. Burası şöyle. Bir cümleyi bitirdikten sonra bu kelimeyi kullanıyoruz. Yani bu e, grameri kullanıyoruz. Ardından ikinci cümleye geçiyoruz. Ve bu cümleler e, aynı anlamda değil, iki zıt cümle olması gerekiyor. Yani bu gramer iki zıt cümlenin arasında bulunur. Orayı bir söyleyeyim. Yani illa ya işte e, mas çekim halinden sonra keredomo'yu kullansam olur mu falan. E, cümlenin, eğer cümlen de, e, cümlenin devamında zıt bir anlam taşıyacak bir cümle gelecekse keredomo'yu kullanman gerekiyor. Şöyle söyleyelim. A anlamında olan bir cümle ikinci cümlesi ikinci, <laughs> ikinci cümlesinde A olamaz. Yani A cümlesi yaz anlamına gel- gelecekken B cümlesi kış anlaması, kış anlamına gelmesi gerekiyor. Ya da A cümlesi soğuk anlamına geliyorsa B cümlesinin de sıcak anlamına gelmesi gerekiyor. Yani ikisinin de zıt olması gerekiyor ki bunu zaten örneklerle daha iyi çözeceğiz. Umarım şu an iyi geliyordur mikrofonda. Şu an birazcık mikrofona biraz uzağım ama. Şimdi not. Ha, bunu, ha, bunu unutmamak için yazdım. Arkadaşlar keredo ya da keredomo fark etmez. Keredo da kullanılabilir. Keredomo da kullanılabilir. Hiçbir şey yok. Fakat keredomo'daki mo cümle biraz daha naziklik katıyor. Bu kadar. Başka bir şey yok. Biraz daha nazik. Fakat keredomo'da da kullansan, keredo'da da kullansan aynı anlam. Bunu sakın bunu sakın unutmayın. Onu söyleyeyim ilk öncelikle. Şimdi zaten örnek cümlelerde de var. Yani bu kullanım şekli. Umarım yazmışımdır. <laughs> Neyse. Kyo wa isogashii keredomo ganbarimasu. Bugün meşgulüm ama elimden geleni yapacağım. Şimdi buradaki meşgul olma anlamı ne? Bir negatifliktir değil mi? Yani ben e, nasıl söyleyeyim? Bir şeyi yapamayacak bir durumdayım. Fakat ganbarimas'taki elimden geleni yapacağım pozitif bir anlamdır. Yani negatif negatif cümle keredomo artı cümle. Pozitif cümle ne artısı lan? Aa.
Anlaşıldı mı budur? Kyo wa isogashi keredomo ganbarimasu. Bugün meşgulüm ama elimden geleni yapacağım. İkinci cümlemizde tenki wa ii keredomo samui desu. Şimdi burada pozitif bir de negatif hangileri oluyor? İyi yani güzel anlamı olan e, cümlemiz var. Tenki wa iyi. Burası pozitiftir. Keredomo ama ancak bununla birlikte fakat gibi anlamı olan gramer. Ardından ikinci cümle samui. Samui ne? Bir negatifliktir. Bir negatif cümledir. Bizim için kötü bir şeydir mesela. Yani soğuk soğuk olunca ne olur? Hasta oluruz mesela. Bunun bir negatiftir. Öyle bir yola çıkabilirsiniz. Tamam mı? Matematiği bu. <clears throat> Bir şey diyecektim, unuttum ya. Neyse, aklıma gelir umarım. Evet, sıradaki cümlemizde kare wa wakai keredo. Bak ne dedim? Keredo dedim. Mo dedim mi? Demedim. E, anlam değişiyor mu? Değişmiyor. E cümlede samimiyet artıyor mu ya da azalıyor mu? E, çok bir şey değişen bir şey yok. Bu kadar, onu söyleyeyim yani. Kare wa wakai keredo keiken ga aru. Şimdi wakai buradaki e, o kişisi ne oluyor? Küçük yaşlarda bir arkadaşımız olması gerekiyor değil mi? Ama küçük yaşta olması e, bir dakika bir dakika küçük yaşta fakat e ne oluyor? Tecrübesi az hayata dair ya da ne bileyim işe dair ya da ne bileyim başka bir şeye dair. Yani fakat bu işte arkadaşın tecrübesi var. Bu bir pozitiftir. Anlatabildim mi? Yani bu arkadaş küçük, negatif fakat e, ya da ancak keiken ga aru tecrübesi var. Bu olumlu bir yöndür. Yani artı anlamına geliyor. Anlaşıldı mı bu durum? Yani aslında keredo e, negatif ya da artı falan fark etmez. İki zıt cümleyi birbirine bağlayan bir bağlaçtır. Bağlaç diyebilir miyiz aslında buna ya? Ya da zarf. Yani aslında zarf falan şimdi şey yapmayayım da bir e, önemli görevde, görevde kullanılan bir kelimedir işte. Gramerdir. Evet. Bir sonraki e, örnek cümlemize bakacak olursak. Nemui keredo mada shukudai ga aru kara neraremasen. Şimdi bak. <clears throat> Nemui uykum var anlamına geliyor. Şimdi bu nemui ne? Bir negatiftir. Ya uykum var. Ben artık yavaştan yatayım. Tamam. Fakat mada hala shukudai aru kara neraremasen.
Nemui aslında burada pozitif oluyor değil mi ya? <laughs> Çünkü ödev deyince birazcık negatif olması <laughs> gerekiyor bizim açımızdan. <laughs> Tamam, öyle yapalım. Uykum var. Artı fakat e, shukudai aru kara neraimasen. Buradaki neraimasen zaten uyumayacağım anlamına geldiğinden dolayı. E ne oluyor? Neden uyumuyor? Çünkü bir tane mevcut durum var. Ödev var. Ödevi yapmam lazım. Bu yüzden ne oluyor? Komple bir cümleyi şey yaparsak negatif anlamına geliyor. Zaten neraimasen, buradaki neraimasen zaten bir negatifti. Fiili negatif hale çeviren bir yapıdır. Nemui ise de uykum var anlamına geliyor. Bu kadar. Evet, sonraki örneğimize gelecek olursak. Kono kamera wa takakatta keredo sugu kowarete shimat, shim, shimaimashita. Şimdi burası bir tık sizin için e, şey olabilir. Yani ikisi de pozitif, ikisi de negatif anlamına geliyor olabilir sizin için. Fakat şöyle bir açıklama yapacağım size. Şimdi bir eşyayı çok pahalı alınca bu eşyadan ne beklersiniz? Kalite beklersiniz ya da kırılma olasılığının çok az olduğunu e, düşünürüz değil mi? Evet. Şimdi bu konu konu kamera var takakatta keredo. Şimdi bu kamera pahalıydı. Yani bu kamera e, kırılması kırılması olağan olağan dışı bir şey. Anlatabildim mi? <clears throat> Yani bu kameranın e, içeriği diyordum az daha. Birinci sınıf bir eşya olduğu için ve e, yani çok da uzatmaya gerek yok aslında. Yani bu aslında kaliteli bir mal aldım. Fakat bu mal hemen kırıldı. Yani buradaki kowarete shimaimashita negatif, konu kamera wa takakatta pozitif. Pozitif nereden? Abi pahalı bir pahalı bir kamera aldım işte. Bu benim için artıdır mesela, anladın? Umarım. <laughs> Neyse. Bakayım başka, başka e, şeyler yazmış mıyım? Yok, yazmamışım. Tamam, sıkıntı yok. Yani aslında çok basit bir kullanım vardır. Görmüş olduğunuz gibi A keredo, A keredo mo ya da keredo B. Bu kadar. İki zıt e, cümlenin arasına gelir, yeniden söyleyelim. Onun dışında bir sorunuz falan varsa lütfen sormayı unutmayın. Instagram Dream ile Japonca, YouTube'a da abone olmayı da unutmayın. Çok da seviyorum sizi. Dikkat edin. Olabildiğince bu arada video atmaya çalışıyorum. Müsait oldukça e, bunun için de bir şey diyemem. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.